Arkadaşlar.
Merhaba, bugün Bak Simulator Case Stars videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Gördüğünüz gibi şimdi ben altın üç olan e, karakterlerimi sayayım ki yani ka- kaç ünvanımın olduğunu sayayım. Sonra da iki tane Brawl Pass ünvanı var arkadaşlar. Ji-Yong bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane karakter ünvanı var arkadaşlar. Şimdi
Evet, Mert'e dönüyorsun şu an.
sekiz sonra dokuz. Durdurulamaz var. Bir de Wasabi Savaşçısı var. on. Toplam on tane ünvanı var arkadaşlar. Emzim altın iki. Gördüğünüz gibi masal bir gösterelim. Sen ayarla.
Evet. Altın iki ve ağlayın ünvanını alacak.
Aşırı az kaldı.
Ben de göstereyim. Hatta okuyayım. Animasyonlu, samuray, gece yaratığı, kana susamış, ninja, durdurulamaz, meow, gak gak, sonsuzluk ve ötesine, teknik destek iki nokta sıfır.
Bu arada arkadaşlar bu arada
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane ünvanım var benim de.
hmm.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben kiminkini yükselteyim?
Ben bu videoda Emz'in ünvanı alacağım. O kesin.
Ben kiminkini alayım?
Sonra ben Willow'un ünvanını alacağım arkadaşlar. Willow ünvanına bakayım.
Ben kiminkini alayım?
Willow'a bakayım. Willow, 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 Willow.
Ha. Surge'ünkini alayım.
Tamam. Aa, bak Willow değilmiş.
Surge'ün ünvanı ne?
Ama ben arkadaşlar
Kanka. Kanka ünvanı.
buradan Jack arkadaşlar biliyorsunuz Jack'i yani bir inşaat işçisi hep küfür ediyor. Gördüğünüz gibi burada da şey bir şeyler diyor ama ne dedi anlaşılmıyor.
Bakayım.
O yüzden ben Jack'in ünvanını alacağım. Ünvanını almak istiyorum.
Tamam. Aldım mı Emz'inkini?
Alacağım.
Dur arkadaşlar. Bu oyunda nasıl ünvan alınır gösteriyoruz hemen.
Arkadaşlar
Maça giriyorsunuz. Bir milyon kere tekrar oynuyor.
bin, bin küsur kere bastın sen.
<laughs> Ve basıyorsunuz.
Hmm, basıyorlar.
Ve basıyorsunuz işte. Sonra bekliyorsunuz. Birazcık sıkılıyorsunuz. Ama biz Mert'le şu an onu konuşarak hallediyoruz.
Evet. Bir bakayım. on sekiz bin iki yüz on beş, yirmi dört bin sekiz yüz az kalmış.
Arada bir böyle bir bakar, bakıyorsunuz. Ne kadar kaldığını öğrenirsiniz.
Evet.
Nana. Oh nana.
Arkadaşlar isterseniz oynaya da basabilirsiniz ama oynaya basarsanız gerçekten çok uzun sürer.
Nana. Evet. Çıkışa basıyorsun, oynaya basıyorsun. Orada üç saniye geçiyor. Sonra üç saniye boş boş basıyorsun. Eliniz yoruluyor, yoruluyor arkadaşlar.
Evet, o yüzden tekrar oynaya bas.
Ben buldum bunu.
E.
Gece uy- uyumadan önce salonda uyuyacaktım ben. Edgar'ın ünvanı aldım. Hatta e, bronz sıfırdı yani. Hiçbir şeydi.
Hmm.
Altın üç yaptım.
Basit ama.
Basit on on beş dakika sonra okula azıcık geç kaldım ama on bir buçukta uyudum çünkü. <laughs> Bakayım. on dokuz bin dört yüz altmış arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar benim sekiz, benim gerçek Brawl Stars'ta sekiz bitim gümüş üç, altın bir olmasına aşırı az kaldı. altı bin küsür ve her maç kazandığımda sekiz bitim kaç artıyordu? yüz, yüz kırk falan artıyor. Yani iyi.
Benim Edgar'ım
on küsür maç kazandı ama bin artar, artıyor. Yani bu da bir bilgim olsun.
reklam girdi Allah.
İndir indir. Kepenkleri indirelim canım ben. Masa yirmi bin yirmi beş oldu en son.
Ha, yok.
Valla.
Bir dakika.
Aa reklam.
Ram papam papam ram pam pam.
Ben bir daha oynayacağım.
Arkadaşlar şuraya kapatırsak ne olduğunu anlamazsınız. Çünkü görüntü yok.
Baba. Oh baba.
No no. Eh, bunu bekleyecek miyiz ya?
Masa oyun, oyundan çık yeniden gir. Ben öyle yaptım ya. Vay vay.
Ödül verildi diyor.
Mantıklı.
Ödül mü aldım ben?
Öyle değil. Reklam klasiği. Hı. yirmi bin dört yüz seksen. Emre Ünvan geliyor. Hey gelmedi. <laughs>
<laughs> Sabe sabe sabe.
Oh nana. Nana. Çıktı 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 çıktı. Çuf, tekrar oyna, tekrar oyna, tekrar tekrar oyna.
Arkadaşlar benim Surge'üm bile şu an gümüş üç, daha yeni başladım.
Gümüş üç.
Surge.
Bakayım.
Ben.
Yeni mi başladın?
Evet.
Altın bir olacak. Masal ne diyorsun? Sen sözcüğün ünvanı benden çabuk alabilirsin yani. Bu nasıl bir şey ya? Neyse biz ünvan fazlalığı yarışı yapmıyoruz arkadaşlar.
Evet. Sadece almaya çalışıyoruz.
Aşırı masalda bütün karakterler olduğu için bütün karakterlerin ünvanlarını almaya çalışıyor.
Benim. Evet.
Yani doksan iki doksan üç karakterin ünvanını alacak arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben otuz yedi karakterim var benim.
Mert'in de vardı.
Nana. Nana.
Na na. Na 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 na. Na na. Dik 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 dik. Bu arada Sara diye bir arkadaşımız var. Bizim sınıfta. O da Brawl Stars oynuyor. Tik var ya. Süper Ender. Ona altın üç yapmış. Diye.
Ve kafam nerede ünvanı var.
Evet. Aşırı. Ama bizim yok.
Çünkü biz alamıyoruz.
Bir. Ben sekiz bitinkini alacağım ama.
Ben saçım düzgün mü at kuyruğu?
Ay düzgün.
Oha baksana.
Aa ben yanlışlıkla oynaya basıyormuşum. Arkadaşlar baksanıza göremiyorsunuz hatta o kadar. He, şimdi görüyorlar beni kim varsa.
Bakayım yok.
He. Reklam girdi araya.
Sadece şu üst taraftan azıcık gözüküyor. Çok az ama.
Olacak cadı.
Arkadaşlar bakın artık.
Oo, ne ne?
Göstereyim mi? Altın iki hala Mert Türkiye.
yirmi bir bir masa. yirmi dört bin sekiz yüzde bitiyor.
Evet.
Biliyorsun. Şey çıldıracağım.
Az ünvan almadım.
Ne önüme?
Az ünvan almadım.
Ben de çok az bana. Ya o ne demektir? Aşırı az. Ama doksan iki ünvan aşırı iyi olmaz mıydı?
Evet.
Üf üf üf. Kaç olmuş? yirmi iki bin beş yüz kırk.
Arkadaşlar biz bu video ünvan alacağız belli çünkü sekiz dakika olmuş bile.
Arkadaşlar ben hep eksi aldığım için evimizin kademesi on birde altın iki.
Benimki de on bir.
Ha?
Ve gümüş üç ve altın bire geçiyor.
Nane. Nane. Kaç?
Çok az kaldı, aşırı az.
dokuz bin mi?
He.
Ha.
dokuz bin, on, on bin kırk ve on bin üç yüzde bitiyor.
yirmi üç bin yüz altmış beş. Çıldıracağım. Oh, nane. Oh, nane.
Arkadaşlar sonraki videoda hangi ünvanı alayım?
Valla ben sonraki videoda karakter açarsam. Aa ben Miko'nun ünvanı alayım.
Aa evet. Sen bir komikini al.
Dur bir bakayım Miko'nun ünvanına. Miko, Miko. Miko, Miko.
Kaç olmuş? Altı bir.
Ne? Am I a joker to you? I'm a joker to you.
Ne?
Bu ne ya?
I'm a joker to you.
İyiymiş ha.
Arkadaşlar ünvanı göstereyim mi?
Artistik.
Getirme.
Aşırı artistik.
Arkadaşlar ünvana bakın. I'm a joker to you.
Hmm.
Ama havalı bir ünvan.
Yani evet. Yani.
Benimki de kanka.
Du, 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 Mot motora takmış gidiyorken. Dışarı çıkıyorken. Dur.
Arkadaşlar biz nedense Arkadaşlar biz nedense hep böyle bir ünvan alacaksak onların bir kostümünü alıyoruz.
yirmi dört bin yüz otuz. Reklam. Evet. Bak ben mesela bir tek Medusa Ems var.
Yoksak bile alıyoruz, ne bileyim bize daha havalı geldiğini düşünüyoruz.
Evet. Ben en ucuzun. Aa, ucuz varmış ya. Kötü kız Ems. Neyse. Gerçi bu kostüm bende vardı. Ç- aldım. Almadım. Çıktı bu. Hı. Yuu, nane. Masal düşünsene. Bak. Hani şimdi Brawl Stars'ta ünvan almak çok zor ya.
Evet.
Böyle bak. El altınla kademe kademe ilerliyorsun. bin altın, iki bin altın, üç bin altın, dört bin altın, beş bin altın, altı bin altın, yedi bin altın, sekiz bin altın, dokuz bin altın, on bin altın. Çünkü on tane kademe olduğu için on bin altın.
Evet. Arkadaşlar bu arada video on bir dakikaya geliyor ama olsun.
Evet. Masal. Bak dediğin an bakacağım çünkü daha yeni baktım. Ve yirmi dört bin yüz otuz yedi idi. yüz otuz beşti pardon.
Bak.
Maksimum ustalık. Yanlışlıkla bir kez daha oynadım. Gıcık oldum. Ve arkadaşlar ağlayın ünvanı. Göster masal.
Ağlayın. Bu ünvan artık savaş kartımda gösterilebilir.
Şimdi savaş kartımı komple onu yapacağım. Evet. Ems, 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 ems.
Arkadaşlar bu arada ben Kaze'in ünvanını aldım.
Evet.
Ninja.
Ninja. Ems, E, E, Ems, E, E, Ems, E, E, Ems, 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 Ems.
Bu arada savaş çok çabuk oluyormuş çünkü şu an altın birin yarısı.
Ems, Ems, Ems. Ems, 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 Ems. Ems, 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 Ems.
Arkadaşlar sizin yapmanız gereken sadece oyunu yükleyip tekrarla tuşuna basmak. Değil mi Mert?
Evet. De. Emzin.
Ver ben bulayım.
Ha.
Aldın mı hepsini?
Evet. Nana. Yo, nana.
Altın iki olmasına çok az kaldı.
Çıldıracağım. Emzciğim. Ha, suratına vuruyor da.
Evet, hemen ünvanı değiştireyim. Masal ben bakacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Evet, on bir oldu işte.
Evet. Surat,
Aa, aşırı az geldi.
suratına vuran en şey yok mu ya? Almışım da da. Aa, buldum. Komple hepsi oldu. Şimdi arkadaşlar ben hangi karakteri yapayım söyleyeyim mi? Ben
Arkadaşlar burada Mortis bende çok hızlı oldu.
bende de arkadaşlar ben dört yüz yirmi elmas biriktirip Finx'in ünvanını alacağım.
Phoenix'in ünvanını vereceğim.
Evet, zaman kaybı.
Sonra şeyinkini al o zaman.
dört, dört yüz seksen.
Çek miydi? Yok çek.
Çak.
Çok yeni gelen karakterin ismi neydi?
Çak. Finx.
Lumi, he Lumi Lumi.
Ne? O yeni gelmedi ki.
Ha. Yo var.
Oh la la. Oh la la.
Eh Mert.
Ne?
Bu ne?
Abo, çıldıracağım oldu. Olmadı.
Olmadı.
Oldu. Nasıl oldu? Ay, ay sinir geldi bacım ya.
Heh oldu. Şimdi <coughs>
Oh la la.
sizi seviyoruz. Kapatmıyoruz da. Yine de seviyoruz.
Oh la la. La la. Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Heh.
Ben de Rico var mıydı ya?
Rico.
Ha.
Bilmiyorum bak.
Varmış. Rico var.
Aa, burası çok uzun sürüyor.
Mükemmel sevgili Rico'nun adı ve bende yumurta Rico kostümü var. Hiç şey gibi biriktirmeye gerek kalmadan arkadaşlar. Ben Rico'yun mükemmel sevgili altmışar altmışar artıyor.
Maşallah.
Maşallah. Tütü tütü maşallah.
Ama bu oyunda Rico birazcık değişik gösterebilir miyim?
Yumurta Rico masal bu.
Ha evet doğru.
Kostüm.
Kostümü çok değişik. Çünkü yumurta.
Şu ana kaç olmuştur?
Bence bir bronz üç.
Bronz iki. Arkadaşlar burada dönen turkuaz bir şey gördüyseniz o çok hızlı dönüyorsa demek ki aşırı fazla fazla artar demektir. Ben de şeyde öyle olmuştu mesela.
Artı kırk. Maşallah.
Arkadaşlar ben Rico'yu bu, gümüş bir yapma yolundayım. Oo la la. Mm, mm, mm.
Arkadaşlar benim e, ünlü, ünvanı almaya bu kadar kaldı. Şu kadar kaldı.
Hı.
Bu videoda alır mıyım?
Alırsın. Peki ben bu videoda Rico'yu kaç yaparım?
Bence bir altın bir yaparsın ya. Arkadaşlar diğerleri hızlı oluyor da bu altın iki kısmı çok şey oluyor, sıkıcı.
Hı hı. Bence en güzeli o.
Evet ama sıkıcı oluyor. Ve sizin için bugün kaç ünvan aldım? Bir dakika, bu şeyinkini aldım. Bronz şey ışık yılını aldım.
Arkadaşlar bu şaka gibi ama benim kupam on yedi bin beş yüz doksan sekiz. Ödül on yedi bin altı yüz veriliyor. Üstüne iki kupa veriyormuş. beş kupa verdi. on kupa vereceğine beş kupa verdi. Oh la la. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta Kenji'nin hiper şarjı geldi. Nasıl? Memnun musunuz? Ben memnunum.
Ben de memnunum ama maalesef bizde Kenji yok.
Vay. Gümüş iki. Gümüş iki.
Benim suydu değil mi lan? Evet benim.
Evet senin.
Hı. Az kaldı.
Wow.
yirmi bir bin beş yüz doksan.
Vay vay. What's the daddy? Anone, Emily, Emily,
I'm a, I'm a lifestyle.
Star.
I'm a, I'm a lifestyle. Ah, the petition.
Reklam yok.
Ne gel? Ha,
Çıkma reklam.
<laughs>
Reklam. Oh reklam. Reklam çıkıyor.
Sinirlerim bozuldu.
Çıkıyor çıkıyor.
Sürekli reklam çıkıyor arkadaşlar. Sürekli, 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 sürekli.
Sürekli yerde. Mesela bak böyle.
Kaç oldu?
Bilmiyorum, duramıyorum, elim durmuyor.
Bak bak.
beş bin beş, beş bin sekiz yüzde gümüş üç oluyor. Mesela benim hayırlısı. Lala. Burası mi? Değil.
Ben bu ünvanı aldıktan sonra kapatıyoruz değil mi?
He. beş bin dört yüz, tam dört yüz kaldı. La reklamına da. Arkadaşlar bu videoda ben reklam sandım. İlla reklam yapacağım ama reklam olmaz. Kusura bakmayın. Ha ha.
Ya yirmi üç bin altı yüz kırk mı?
Oo la la masa burnun akıyor.
Biliyorum.
Masa. Sen git tuvalete git çünkü. Arkadaşlar ben de bu sırada hele.
Peçete var burada.
O arkadaşlar yirmi dakika, dakika olmuş. yirmi dakika yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Arkadaşlar masal tuvalete ge-, gelip gelene kadar ben bu ünvanı alacağım arkadaşlar. Bakar mısınız? yirmi dört bin yüz beş, yirmi dört bin sekiz yüzde düşünsene alıyormuş. Masal.
Geliyor.
Masal gelme gelme. Vallahi gelme. Masal lütfen. Arkadaşlar. Masal geliyor. Arkadaşlar. Ya masal ya. Üf, gelene kadar yapacaktım ama yirmi dört bin dört yüz altmış yaptım ha.
Allah <laughs> ya.
Aa, gümüş üç. Lala. Lolo. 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 Lolo.
Ne yapıyorsun lan?
Lolo. Ne oldu? Lolo. Lolo.
Ve maksimum ustalık.
Lala.
Ne? Masa benim sayemde aldın onu.
Ne?
Kıs, kıs, kıskanç.
İyi de sabahtan beri hepsini ben yükselttim ya.
Aldı mı?
Hı, hı.
Almamış, almamış. Çıklı, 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 çıklı.
Almadım. He, mutlu mu oldun almadım diye?
Hayır, çingenem, çingene.
Hiçbirini almadım. Ben böyle açmayı çok seviyorum.
Aa, ölemiyor. Ay hiç bilmiyordum.
Arkadaşlara söylüyorum.
He. O zaman olur. Kanka, kanka. Kanka ne haber demiş. Kankası ne demiş? Sen, sen de ne haber demiş.
Şimdi bu arada hepsini yapacağım.
Arkadaşlar. Bir şey değil mi? Masal, sen Dragon ünvanını al.
Hı. Hı. Chester mı?
Chester'ın ünvanını al. Ulala.
Döndü mü?
Arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Hı. Dur, daha gelmedik. Savaşçı kartım yap.
Tamam yap çabuk ya, hadi yo, vay vay.
Search efsanevi değil mi?
Hatakati. Evet.
Tamam, rengini sarı yapacağım. Ama sarı. He. Savaş kartı. Bu ne olacak? Şey nerede? Bunun savaş şey nerede? Ben sen Surge'dan aldığı şeyi mi yapıyorsun?
Hı.
Ben hangisi Surge'ın şeyi lan? Evet, bulamadım.
Masal adam kupası elli yedi ama
Ben Surge'ün şeyini bulamadım. Yardım etsene.
ver ver ver. Biz kardeşim biz tekte bulacağız. O iki saat aranacak.
Ha, ben oraları yaparım, ver. Ya ben yapardım.
Şu kanka. Kanka kız. Kanka çingenem, çingenem, çingenem. Kara gözlü çingenem. Aşkına tutuşum. Yandım çingenem, çingenem, çingenem.
Acaba şeyinki de tokatlı mı?
Kara gözlü çingenem.
Tokatlı mı?
Evet.
Meg'in
Masa baksana. Baksana. Bak Allah'ını seversen.
elini gördü herkes şu an.
Ha bak tokat atıyor surata.
Bakayım. Evet, tokat atıyormuş.
Çingenem, çingenem.
Tokat zaten.
Kara gözlü çingenem. Aşkına tutuştum. Yandım çingenem, çingenem, çingenem.
Heh, buldum.
Kara gözlü çingenem.
Kanka. Ve böyle oldu.
Bari masa bunu da vermişti.
Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.